Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Arabamız şimdi yeni geldi. Sizin için geldim. Henüz daha yakalanmamış. Bakın çatıya başladı gene, oraya bir selam verip oynamaya. Bak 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 yavrum Arap be. Sizin için geldim arkadaşlar. Hava biraz kapalı. Şimdi yeni kalktı. Yerini de çözdüm artık. Nerede kaldığını da ufaktan öğrendik. Evet arkadaşlar, şu an askıda kalıyor o çatıya. Biraz da rüzgar var. Ama kuş gerçekten iyi. Çok kişi peşine geldi ama tutamadı. Evet, tarlaya geliyor arkadaşlar. Evet, geliyor buraya. İnecek, daha yeni kalktı geliyor çünkü. Evet. Kuş hala yakalanmamış. Meşhur Arap. Şu an inmek üzere. Çok aç çünkü. Yeni gelişinde böyle ilk önce hemen iniyor. Maşallah maşallah yavrum benim be. Karnı aç. Geldi arkadaşlar. Kuşumuz hala burada. Nasip olmadı. İndi. Bakın yerde. Maşallah. Hemen zoom yapıyorum. Arap çıktı piyasaya geldi. Evet, yakalamak isteyenler, kendine güvenenler gelsin. Kalktı yabozların arasında. Videoyu biraz uzun yapayım dedim. Yavrum benim be. Adam yapıyor şovunu be. Bunu işte yakalayamadık daha hala. Meşhur Arap. Kalp ve yorumlarınız gelsin. Uzaktayız biz. Şöyle yapayım size. Kuş da burada. Kalkmadı. <laughs> Git lan Hasan, yemde var. Sana alışkın bunlar ha. Hasan da pusuda burada. Git bakalım Hasan. Video uzun biraz. Hadi çok hızlı gir de. Hasan gidiyor şimdi. Bu seviyor yabozları bu arkadaş. Hep besliyor bu. Ekmek yem atan bu arkadaş. Burada da kedimiz var arkadaşlar. Kız. Bu da pusuda. <laughs> Git git. Hadi lan. Hızlı git biraz. Vallahi sizin için geldim sırf buraya. Takipçiler soruyor. Abi şu an kimse yok. Ama yok. Bak. Hasan yine yerden kaldırdı. Şimdi çatıya gidecek. Videoyu uzun yaptım sizin için. Çatıya oynuyor arkadaşlar. Daha biraz önce geldi. Daha yeni geldiği için gerçekten aç. Bu saatlerde çıkıyor arkadaşlar. Uzun video yaptım. Bol bol izleyin. Canlı canlı. Yavrum benim be. Meşhur oldu ya. Araba artık bütün kuşçular tanıyor arkadaşlar. <laughs> Valla biraz videomuz uzun oldu. Anlık ve canlı. İnmez öyle. Heh, şimdi konmak için asılıyor. Lan atmaca gibi saydırıyor. Konmadı. Korktu biraz Yavuz. Uçuyor. Bak orada kuşçu var mesela. Bak oraya hiç uğramıyor bile. Kuşa bakmıyor yani. Sadece A. Geliyor sıfırdan. Yavrum benim be. Çek oğlum çek. Aslan parçası. Abi 5 dakikalık video yapacağız ilk defa. 5 dakikada böyle görüyorsunuz arkadaşlar. İn oğlum in. Aha bir tane de yanına bir kuş daha geliyordu, gelmedi. Arap iniyor. İndi. Saygılar arkadaşlar. Takibe devam edeceğiz.